One enemy remaining. Flawless.
Bak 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 chat düştü bak, gördün mü Sumo?
Spike down mid.
Bunların hepsi tecrübe ise.
One enemy remaining.
<laughs> Oraya bakayım.
Spike down A. Player standing.
Of ne vurdum üf. Chat üf. Öf çok iyiyim.
Spike down A.
Bir tanesi Heaven'a çıkmış olabilir.
One enemy remaining.
Lan lan yürü. One tap. 1, 2, 3. Zor benim ikinci adım. İsa Zor Aydın normalde ismim. Bak seksi cross'um, kar tanesi cross'um. Of pistol nasıl düştü yere ama gördün mü? Of ne komik. Reyna var karşıda. Şöyle bir şey yapalım ya. Oğlum nereye bomba attı lan?
Good attempt.
Psikopat psikopat koşuyor.
One enemy remaining. Flawless.
Alo.
Spike is here.
Kimsede mikrofon yok mu?
Var.
Sova? Ne haber, hatırladın mı beni? Deminki oyun beraber oynuyorduk.
İmkansız bu bugünkü ilk oyunum.
Hadi ya, sesin çok benziyor. Bak benim üstüme ok at, ben de atayım, adamların yerini göstereyim.
Ne gerek var ya?
O ok gidiyor mu?
Ha gitmez mi?
O sen bitirmişsin ya.
Blocking sight.
Beyler 8 tane A var.
Go get him.
Bak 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 chat düştü bak, gördün mü Sumo?
Spike down mid.
Bunların hepsi tecrübe ise. İlk defa attım bu arada o Sumo.
One enemy remaining.
<laughs> Oraya bakıyor.
Spike down A.
Gel gel.
10 seconds left. Last player standing.
Of ne vurdum üf. Chat üf. Öf çok iyiyim. Ne vurdum gördün mü, ne de fake dash attım. Adam bak böyle yaptı. Bana bakıyordu. Buraya baktı. Ben de çıktım buradan vurdum. Üf. Bak şimdi 1, 2, 3. Aa, gelmedi. A girdiler herhalde. Ya Sova niye bırakıyorsun A'yı?
Aa ilk sen bıraktın ama.
Sen oradaydın. Senin okuna güvendim ben.
Last player standing. Spike planted.
Çok heyecanlandım. Piklemeyeceğim mi? Ayıp ama ya, insan bir pikler.
Blocking sight.
Ama siz hiç konuşmuyorsunuz ki, böyle çok sıkıcı ya. Single player oyun oynuyormuşum gibi oluyor. Aynen bence de bak haklısın. Çok doğru söylüyorsun. Ha işte böyle konuşun ya. <laughs> Hiç konuşmuyor. Aynen bence de Reyna. Küstüm ya.
Şizofren.
Watch this!
Eyes down.
Sage heal var mı?
Blocking sight.
Last player standing.
Siz Premate'siniz. TeamSpeak'ten ya da Discord'dan konuşuyorsunuz değil mi?
Yo.
Niye bizi dışlıyorsunuz?
Sakinliği seviyorum.
Ben sakin bir adamım ya. Beni de seversin konuşursan. Bak 4 tanesi orada. 5. nerede ama?
Get out of my way.
5. de buradaymış.
Blocking sight.
Kaç kaç kaç.
You will not kill my ally. Enemy kill.
One enemy remaining.
Açmana gerek yoktu ya bence onu.
Spike down A. Last player standing. 10 seconds left.
Ha, yedi yalan.
I'm amped. Let's go.
Ay ay. İşte bu cross'u yapıyorum ki cross'tan adam gözükmüyor ya. Cross'umu görmek istiyorum ben. Adam cross'uma gelince hemen öldürüyorum ki cross'umu görebileyim. Yoksa adam önüme geçti mi cross'a odaklanamıyorum. Ben cross'u çok seviyorum. O yüzden önüme geleni vuruyorum gitsin diye.
Blocking sight.
Last player standing.
Watch this.
Spike planted. I know exactly.
Abi ya. Şunun sağ tuşunu sevmiyorum diyorum. Atmayacağım diyorum. Her seferinde sağ tuşunu kullanıyorum.
I got your backs.
Cross'suz mu oynayayım? Bir round oynayalım bakalım.
This is gonna be.
Spike planted.
Eyes down.
Last player standing.
Oh be. Ah onu da vursam almıştım. Zor benim ikinci adım. İsa Zor Aydın normalde ismim. Siz de beni challenge'a mı sokuyorsunuz? Bir cross'suz oyna, bir solo ile oyna. Al hadi kırmayayım. Hem cross'suz hem solo ile oynayalım bir roundluk. Bir dahaki roundda monitörü kapatıp oynayayım. Nasıl? Oh be. Beni kaldırır mısın? Rica etsem. Bak nazik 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 oldum diye kaldırdı ha.
Weapon here. Duty is not over.
Beni kaldır falan diyorlar ya böyle. Öyle diyenleri kesin kaldırmıyordur.
Spike planted.
No charges left.
Oh be. Solo çok garip geliyor ya. Biraz oynasam alışırım da.
Last player standing.
Fire in the hole!
Bak şimdi.
Reload. Watch this!
Boş burası ya, B'deler. Ya da ortada.
Get out of my way!
Bak 1, 2, 3. Ah be. Bir tanesi.
Give me those Blocking sight.
Spike down A.
Bir tanesi Heaven'a çıkmış olabilir.
One enemy remaining.
Lan lan yürü.
Remember.
Jett report yazdı chat alttan adam. Bana mı dedi acaba, karşıdaki Jett'e mi dedi? Ama Smurf'üm main'imde ki. <laughs>
Blocking sight. Satchel out.
Rank mi girdik biz? Rank değil ki bu. Rank mi?
Değil değil.
One tap. 1, 2, 3. Bir mermi attık chat. Çaktırmayın.
Here.
Ortada.
Last player standing.
I know exactly where you are.
One enemy remaining.
Bizim base'de diğeri.
Spike onda mı?
Bilmiyorum ki.
Bak o short'tan Spike'ı alacak, buraya gelecek bak.
Here.
Bak şimdi.
30 seconds left.
Hatta bak şöyle yapayım. Gel lan buraya lütfen, hadi ne olur. Hadi lütfen bak lütfen. Hadi lütfen hadi hadi. Adam korkudan beni arıyor şu an, şey yapmıyor.
10 seconds left. Spike planted.
Yanlış hesapladık, gelmedi. Yani ben olsam korkarım. Buradaydım çünkü yani. Bak kamerayı şuraya bir yere attı o zaman. Ay. Kamerayı sağ tarafa attı sandım. Şuraya bir yere attı sandım. O yüzden şurada bir yerden şuraya attı sandım. Buraya atmış adam kamerayı. Onlar radyan düşmüyor. Bak.
Enemy remaining. Spike down B.
Discord'dalar ya 3 tanesi. Bir tanesi de sola girmiş herhalde.
Watch this. Bomb buddy out. Blocking sight.
Bir de öyle vursaydım adam bütün sülaleme küfür ederdi. Aa, Spike bizde.
Spike down.
En sevdiğim.
Spawn.
Bir tanesi arkadan gelecek var ya, Raze A'daydı çünkü.
Last player standing.
Geldi. Aa dur dur şöyle yapayım. Tam troll. Bak içine.
Blocking sight. Spike planted.
Ah be, kaçamadım. Ah.
Dart. Shock dart.
Bomb buddy out.
Enemy down.
Last player standing.
Revealing area.
Blocking sight.
Reyna seni izliyorum Reyna. Hepsini vur.
Last player standing.
Scanning ahead.
Site'da. Oy!
Night night.
Last player standing. Spike down A.
No charges left. I got the spike.
One enemy remaining.
Spike planted. Get out of my way.
Clutch.
Ah be, onu da vursam ace'miş. Üf be, ace kaçırdım ya. Of ya. Bana hile diyorlar. Normal oyunda açmazsın diyorlar. Ama bak rank girmiyorum. Normal oyun giriyorum. Yani normal oyunda da girmeye hakkım olsun. Yani rank'e de girmeye hakkım var. Kimse bir şey diyemez de. En azından rank girmiyorum. Oh lan çok güzel sıkıştım. Hayır, dereceli maç değil. O görme beni. Sağa çarp, sola çarp, sonra yanımdan git. Ha tamam, gelmedi. Reyna pikleme. Tamam, piklemese. Sağa bakmadım.
Here, blocking sight.
Reloading.
Heal var mı? Ölme ölme ölme.
Healing you.
Tamam. Thank you. Teşekkürler.
Right here. No more secrets.
One enemy remaining.
You will not kill my allies.
CT gidiyor.
Here.
One enemy remaining.
Öbürü arkandan geliyor. Şuradan gelecek büyük ihtimalle.
Headshot. No charges left. Blocking sight.
Main'den gelebilir arkamızdan.
One enemy remaining.
Scanning ahead.
Reloading.
Önünde reis. Bir tane mermi kaldı. Hoppa. Yeter, bir tane yetiyor chat. Bak gel, bir tane atacağım, bak gel. <laughs> Bir de bana shoulder peek falan atıyorsun. Seni gidi seni.
Party's over. No charges left.
Seç yılı yılı yıl yıl. Teşekkür ederim. Şey, alttan şey yazıyor chat. Reportladım hem de Riot'e gönderdim. IP artı donanım banın hayırlı olsun. Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. İyi ki varsın. Sayende hem IP hem donanım banım olacak. Herkese nasip olmaz.
Remaining.
4.
Ah be, soldaymış. Gelmiyor gelmiyor.
Hepsi yok.
Bir anda çat ban yiyoruz. Bir de alttan bizim adamlar yazıyor adam yayıncı diye, ona rağmen hile reportla banlayacağım diyorlar.
Reduce batteries. I need a recharge.
Karşıdakiler baya komikmiş ya. Şey yapmışım chat. Ban yiyeceğimi anladım diye oraya bakmışım ama adama inadına ölmüşüm. <laughs> Güzel taktik değil mi? Bak şimdi geçerken vuracağım onu.
Nailed it.
Pıt pıt.
What's this? Give me those back. No charges left.
Sürpriz. <laughs>
Spike down A. One enemy remaining.
No charges left. Spike planted.
Yeter o kadar ultiyle vurduk. Bir tane de Guardian'la buradan böyle çık.
Get out of my way!
<laughs>
Race it to the spike site.
Lol.
Buraya ok atar mısın?
Here. Blocking sight.
Solda solda.
Burada bekliyor ya solda. Ses duydum, bir şey duydum. Ha. Bir tane daha duydum ama sanki. Dur dash atayım, sen de arkamdan gel.
İsa abi kapat ya hileyi.
Gel gel. Biri ortada, öbürü de ortada son adam.
One enemy remaining.
Karşına çıkacak birazdan.
There you are.
Yalnız ben de hile gibi oynamışım şimdi yani. Herkese koşup koşup tek atıyorum. Bir de önden söylüyorum bak tek atacağım diye.
Grounded. Blocking sight.
Gel gel gir gir gir. Gel gel.
Fire in the hole!
Arkadan geliyor.
One enemy remaining.
Hop ulan deşim gelmişti. Unuttum ikinci kill olduğunu. Unuttum ya. Sage'i vurduğumu.
Last player standing.
Still in sight.
<laughs> Şşş, görmedik görmedik. Chat.
Match point.
Görmedik.
A single battle.
Çaktırmayın çaktırmayın, görmediniz. Reyna buradan flash atar mısın?
Here.
Hemen atma ama bir saniye bekle, ben ultiyi açayım ondan sonra at. At.
What's this?
Revealing area.
Ah be, bak yine sağ tuş kullandım ya. Hile demesinler diye bilir gördüm.
Look your enemy in the eye.
Çaktırma çaktırma. Şş, karşıdaki Reyna çıkmış zaten. Berabere bitirelim mi? Uzatma olmuyor değil mi renkte? Bir şey deneyeceğim ha. Bakayım koşup bombayı kurmayı deneyeceğim.
Blocking sight. Blocking sight.
<laughs> Adama çarptım.
Spike down B.
Berabere bitsin ya.
Eyvah eyvah.
You will not kill my allies.
Berabere bitiyor ya unranked'de. Rank değil ki maç. Sağında sağında Reyna.
Enemy down.
Ultin de var. Beni kaldır, önündeyim.
Last player standing.
They will cower. I know exactly where you are.
Drone var mı? Drone aç, arkasından gideyim. Hatta ok biliyorsan önce site'e ok at, sonra drone at. O line up mı? Rastgele mi atacaksın oku?
Yok ya, şu rastgele buradaki.
Ha tamam, at sonra drone aç direkt.
Scanning ahead. Deploying drone. Found them.
Blocking sight.
Solda da var.
Be faster.
Nerede? Altta altta.
One enemy remaining.
Arkada gelebilir. Lan öleceğim. Ha. <laughs> Ok bana geliyor sandım. Arka geliyor galiba ya. Baksana ne güzel yermiş. Short'ta short'ta.
Drone gördü ya.
My ult's ready. Watch this.
Attackers win.
İyi akşamlar, iyi geceler. Cross, troll cross'u değil. Eskiden bu cross'ta da oynuyordum. Özlemişim. Öf be, 48 kilo almışım. Üf.